Değerli hayvanseverler, ameliyathanemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Sayın Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Didim İlçe Başkanımız, il yöneticilerimiz, ilçe
Ee, artık bir hemogram cihazımız var.
Çok iyi.
Ultrasonumuz var. Ee, yani burada artık kan sayımı yapabiliyoruz. Enfeksiyon hastalıklarına bakabiliyoruz. Ali Bey daha teknik bilgi verebilir. Ultrasonla mesela e, bir kedi geliyor, hamile mi değil mi tereddütte kalıyoruz. Ultrasonla e, ona arkadaşlarımız bakıyor.
Önemli eksiklikti bu.
Teknik bilgiyi evet.
Ee, Şimdi e, mevcut yasa gereği e, bakanlık da denetimlerini çok sıklaştırdı. E, ameliyat önceleri enfeksiyon olup olmadığını kontrol edemiyorduk daha öncesinde. Ama e, tam kan dediğimiz hemogram cihazı gel- geldikten sonra ameliyata uygun değil mi şeklinde e, kedi ve köpeklerimize bu şekilde kanlarına bakabiliyoruz. Gebelik konusunda kısırlaştırma günlerimiz oluyor. Daha ileriki gebeliklerde e, teşhis ama- amaçlı ultrasonumuzu e, kazandırdık başkanım. E, kulak ve göz, otoskop dediğimiz, oftalmoskop dediğimiz cihazlarla e, herhangi bir yabancı cisim batması, pis pis otu diyoruz. E, yaz aylarında çok fazla gözlemleniyor. E, kulak enfeksiyonları, kulak uyuzu gibi etkenleri teşhis edebiliyoruz. Burada da e, uyuz, e, mantar gibi deri e, hastalıklarını kazıntı alarak lam ve lamel eşliğinde burada etken tayini yapabiliyoruz. Tedavimizi ona göre e, planlıyoruz. Bazen bir ay, bazen kırk beş gün bizde kalabiliyor uyuz ve mantar tedavileri için. Şimdilik hani ilk etapta ortopedi ameliyatı yapamasak da kısırlaştırma ameliyatları ile birlikte teşhis koyabildiğimiz bir sürü hastalığımız var.
Tamam. İyi, çok iyi. Bizim için çok önemli.
Değerli hayvanseverler, lafı fazla uzatmadan sizleri gerçek bir hayvanseverle, büyük bir hayvan dostuyla baş başa bırakmak istiyorum. Huzurlarınızda Ahmet Deniz Atabay. Mikrofonu ona takdim ediyorum.
Evet sevgili dostlar, söylenecek çok fazla bir şey yok. Ee, burada bulunan herkes tabii ki işte geleceğin hayvanseverleri. Herkes hayvansever, herkes yardımsever, herkes hayvanların üzerine e, gayet titizlikle eğiliyor. Üstüne düşen vazife, üstüne düşeni vazife olarak kabul edip yerine getiriyor. Birçok bağışçımız var, birçok yardım eden insan var. İnanın e, ismini bile açıklamasını istemeyen birçok insan var yardımsever. Ben hepsine tek tek içtenlikle teşekkür ediyorum. Ama e, işte bu yaşta çocuklarımızı buralara kadar getirirsek, özellikle boş zamanlarımızda, gördüğünüz gibi gerçekten de il içerisinde parmakla gösterilebilecek hayvan barınaklarından bir tanesi bu. E, çok önem veriyoruz. Çalışan arkadaşlara, ben e, teknik insanlara, öbür görevli arkadaşlara, yöneticilere hepsine tek tek teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Gerçekten çok zor bir iş. Çok zor bir iş. Ancak zor işler biliyorsunuz istemekle ve sevgiyle yapılır. Burada bu arkadaşlarımızı her ikisi de mevcut. Ben sizin huzurlarınızda kendilerine çok teşekkür ediyorum.
E, tabii ki bu iş sadece belediyenin veya kurumların yapıp da e, başarabileceği bir iş değil. Görüyorsunuz birçok insan geliyor ilçemize ziyaret için. Çocuklarına veya kendilerine bir bir şekilde bir e, canımızı e, ediniyorlar, sahipleniyorlar ama giderken bırakıyorlar maalesef. En büyük sorumsuzluk bu ve bir e, bir canlıya da yapılabilecek en büyük kötülük bu. Size üç beş ay içerisinde o alışıyor. Sıcaklığınızı, kokunuzu, her şeyinizi alıyor ama siz onu sonra terk edip gidiyorsunuz. Çok acımasızca yapılan bir şey. Ya aldık mı sonuna kadar bakacağız ya da hiç almayacağız, bulaşmayacağız bu işe. Bu hayvansever, e, bu, yani hayvan demeye bile e, dilim varmıyor. Bu canlılarımız sadece bir e, bir anlık e, zevk için, ihtiyaç için alınıp sahiplenip sevilip bırakılacak şeyler, yaratıklar değil. E, o yüzden bir insana nasıl davranırsak onlara da öyle davranacağız. Bilelim ki bir onlar var dünyada, bir de biz varız. Onlar olmazsa yalnız kalırız. O anlamda ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, muhakkak bir e, seyyar e, mobil hastane edinmemiz lazım. E, bu kısırlaştırma olayını sadece dışarıdan toplayıp yakalayıp buraya getirmekten yapacağımız, başaracağımız bir olay değil. Artık medeni bir ülkede, medeni bir ilçede veya bu kadar hayvanseverin olduğu bir ilçede e, başıboş sokaklarda gezen birçok canlımızın olmaması lazım. Onların da işte böyle e, tedavilerin yapılabileceği, beslenebileceği, koşup oynayabileceği, sosyalleşebileceği alanlar olması lazım. Ama tabii ki bu gücümüzü zaman zaman aşıyor, gittikçe de aşıyor. Bu popülasyonun bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde e, çoğalmasını engellememiz lazım. Bunun için de ameliyat etmemiz lazım, kısırlaştırma yapmamız lazım. Onun için de onların serbest olarak dolaştıkları yerlerde onları bir şekilde yakalayıp o mobil hastanemizde e, halletmemiz lazım bu operasyonları. Yoksa e, buraya getiririz, bakmak bir şekilde bir gün gücümüzü aşabilir. O yüzden bu konuda da e, destek bekliyoruz sizden. Bunu da açık açık söyleyeyim. Herkesten destek bekliyoruz. Zaten buradaki insanlar yeterli desteği veriyor ama çevrenizdeki insanlar da bu konuda ne olur biraz bilinçlendirin, kuvvetlendirin, yüreklendirin. Birçok harcamamız oluyor. Bir kısmından buraya büyük küçük demeyelim, ayırırsak gerçekten çok önemli bir yardım yapmış oluruz. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarıma tekrardan içtenlikle teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Sağ olsunlar, var olsunlar.